Batı Karadeniz'de bir ilçe göz göre göre kameralar önünde yok oldu. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi sular altında kaldı.
Doğru gidiyor yani.
Bu durum başta yoğun yağış sonrası ortaya çıkan sel felaketi olarak yorumlanıyordu. Fakat ortaya çıkan yeni iddialar gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre Bozkurt'ta bulunan HES'in kapakları patlamıştı. Kaan Sekban'ın Instagram'da yaptığı canlı yayına bağlanan Bozkurt ilçesi sakinlerinden Kübra Çelik, felaketin olduğu günü anlattı.
Bakın Şimdi... Kaan Bey, bizi biz balkondayken polis arabaları burada geçmeye başladılar. Hı. Biz e, çarşıda anons verilmiş, elektrikler kesik olduğu için e, hoparlörden, yani belediye hoparlöründen bir anons geçilmedi. Aşağıda çarşı içlerinde herkesin arabalarını çekmesi söylenmiş. yani Araba çarşamba günü saat on iki sularında, yani olan yaşanmadan bir saat içinden bahsediyorum.
Ne zaman? Hı.
Yukarıdan HES'te çalışan e, birileri arayıp kaçın, canınızı kurtarın, burası patladı diye haber geliyor. Polisler, polisler de yani kim neden yalan söylesin ki? HES'te çalışan niye böyle bir şey söylesin? Polisler neden HES hani baraj patladı desin?
Çarşıda elektrikler kesikti. Bu yüzden belediyeden anons geçilemedi. Fakat polis orada bulunan araçların çekilmesini söyledi. İnsanlar çocuklarını evde bırakarak araçlarını çekmeye gittiler fakat bazıları geri dönemedi.
Hii. Ay, ay çarpması bari. Hii, çarpacak şimdi, eyvah. Ay adam gitti. Adam gitti.
Onlarca kişinin hayatını kaybettiği ve onlarcasının halen kayıp olduğu felaketle ilgili konuşan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, felaketin aşırı yağışlardan kaynaklandığını ve HES'le ilgili iddiaların doğru olmadığını ifade etti.
Sosyal medyada ve çeşitli haber kaynaklarında Kastamonu Bozkurt'taki HES'le ilgili problem olduğu söyleniyor. Burada HES'le alakalı bir problem yok. Regülatör kapakları taşkın esnasında açılıyor, ondan patladı diyorlar. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Genelde HES'ler bu işin sebebi yerine genelde bana göre mağdur oluyor. HES'ler taşkınlardan negatif etkileniyor. Taşkına sebebiyet verebilecek bir regülatör değil, günlük bir regülasyon amacı var. Ama su seviyesi oldukça yüksek. Mevcut taşkın tesislerimizin de üstüne çıkan gayri nizami ve doğalın dışında su akışı var.
AFAD'dan yapılan son açıklamaya göre Kastamonu'da yaşanan sel felaketinde ölü sayısı otuz bire yükseldi. Fakat yerel halkın sosyal medya paylaşımlarına göre ölen sayısı söylenenin çok daha üstünde. Bozkurt'ta bulunan C H P'li Engin Altay ise AFAD'a üç yüz yirmi dokuz kayıp başvurusu yapıldığı bilgisini duyurdu. Altay, sahillerden cesetler toplanıyor. Bunu Türkiye'nin bilmesi lazım dedi. İnşaat mühendisi akademisyen Kubilay Kaptan ise konuyla alakalı Twitter'dan ilginç açıklamalarda bulundu.
Bakan dedi ya HES'ler de mağdur durumdadır diye, üstü örtülen büyük bir suç var bence. Ezine Çayı üstünde iki adet HES barajı var. Biri Bozkurt'ta, diğeri ise daha uzakta. Ezine'nin Karadeniz'e döküldüğünü de belirtelim. Olan şudur: yağmur yağar, barajın arka tarafında su birikmeye başlar. Yağmur yağmaya devam ettikçe birikme devam eder. Artık sular baraj gövdesinin üst kotuna yaklaşmaktadır. İşte bu durum için barajlarda dolu savak dediğimiz su tahliye sistemleri devreye girer. Gelin görün ki HES barajlarının büyük çoğunluğunda dolu savak yoktur, yapılmamıştır. Dolu savak olmadığı için baraj gövdesinin arkasında biriken sular kapaklar açılarak serbest bırakılır. Binlerce metreküp su büyük bir hızla önüne geleni içine alarak Karadeniz'e doğru akmaya başlar. Karlarından olacaklar diye dolu savak yapmayanların ve bunu zorunlu koşmayanların, denetlemeyenlerin nelere yol açtıklarını görüşlerinize bırakıyorum.
Bakanın HES'ler sebep değil mağdur açıklamasına birçok isim tepki gösterdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç ise yağmurun büyüklüğünü, şiddetini engelleme şansımız yok ama yağmurla birlikte selin oluşmasını engelleyebiliriz dedi. Dere yataklarına ev yapılmasın, benzer çevre politikaları doğru gerçekleştirilsin diyen Öztunç, Bakan Pakdemirli'ye sitem etti.
Bakan HES şirketlerinin avukatlığına soyulmuş. Bir bakan bunu nasıl söyler? Vicdanı bunu nasıl alıyor? Yazık, ayıp ya. Gelsinler şuradaki insanların içine düştüğü hali görsünler. Burada Bozkurt'ta yukarıda HES var. HES'in kapaklarından birinin açıldığı, birinin patladığı belirtiliyor.
Köprü üstüne çıkmışlar. Rabbim. Eyvahlar olsun.